Evet arkadaşlar, Kemik Oyun kanalına hoş geldiniz. D L S iki bin yirmi iki oyununda şu anda bir maça başlıyorum. Muhteşem bir maç bizi bekliyor. Lütfen maçı sonuna kadar izleyin. Bir maç nasıl oynanır, goller nasıl atılır, bunları tek tek size göstereceğim. Ve şu anda maçımıza başladık. Bu arada siyah forma yakın renkteki takım benim takımımdır. Karşı takıma göre benim takımım biraz üstün gözüküyor gibi olabilir ancak şu anda takım değerleri neredeyse aynı, eşit durumda. Ben burada sizlere golleri nasıl atıyorum, nasıl gol avantajlarını yakalıyorum, karşı takıma karşı nasıl bir üstünlük kuruyorum, bunları anlatacağım. Maçımız hızlı bir şekilde şu anda devam ediyor. Benim takımım atağa kalktı şu anda. Karşı takıma gole doğru gidiyorum. Ancak burada vuruşları biraz e, önemsemek gerekiyor. Özellikle sağ ve sol kanatlardan gelen gollerde veya ataklarda gol atmak biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden e, oradaki kol ayarlarını biraz düzenli ayarlamak gerekiyor. Bu arada defans oyuncusunun yapmış olduğu hata sonucunda yine tekrardan atağa kalkıyorum. Yalnız demiş olduğum gibi e, burada kol ayarlarını güzel yapmak gerekiyor derken burada sanırım faul yapmış. Görmüş olduğunuz gibi karşı takımın oyuncusu faul yapmış. Ben buna dikkat etmemiştim. Ve şu anda bir serbest vuruş kullanıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız der.
Çerişev! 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 Çerişev atıyor. otuz birinci dakika. Soçi tribünler yıkılıyor. İnanılmaz bir sevinç. Çerişev'in attığı gol. İnanılmaz bir gol geliyor. Denis Çerişev. Denis Çerişev'in attığı gol. Beklenmedik anda Subasic'i avlıyor Denis Çerişev.
Serbest vuruştan atmış olduğum gol ile şu anda bir sıfır öndeyim. Serbest vuruş kullanmama sebep olan oyuncu ise kırmızı kart ile oyun dışında kaldı. Ve şu anda ben yine aynı şekilde atak yapmaya devam ediyorum. Sağdan soldan her şekilde geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine ikiye.
Şimdi Zuba. Zuba bıraktı sağa doğru. Çerişev! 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 Çerişev atıyor. otuz birinci dakika. Soçi tribünler yıkılıyor. İnanılmaz bir sevinç.
Hollanda'nın Fortuna Sittard diye takımına karşı şu anda iki sıfır öndeyim. Görmüş olduğunuz gibi sağdan soldan her yerden geliyorum. Oyuncularım o kadar baskılı bir şekilde şu anda ataklara kalkıyor ki bakalım üçüncü gole doğru şu anda gidiyoruz. Sonuç bize ne getirecek? Ve derken faul yaptı. Yalnız ancak burada hakem penaltı kararı vermedi. Ve aynı şekilde ben de o takımı orada düşürmüşüm şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bakalım heyecanlı bir maç bizleri bekliyor olduğuna rağmen halen e, iki sıfır öndeyim. Karşı takım neredeyse benim kalecim bile gözükmedi derken gol mü dedim.
Direğin sağından dışarı çıktı. Bu arada unutmadan D L S iki bin yirmi iki oyununda kendine güvenen varsa beni eklesinler. Canlı olarak burada karşılıklı maç yapabiliriz. Ee, bunu da aynı şekilde YouTube üzerinden yayınlayabiliriz. Kendine güvenen varsa, eğer ben Kemik Oyun kanalının takımını her şekilde yenerim diyen varsa beni eklesin. Burada maç yapabiliriz derken top yine dışarıya çıktı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her şekilde baskıyı kurdum karşı takıma rağmen. Şu anda kırk beşinci dakika, bakalım ikinci yarı bize neyi gösterecek. İkinci yarı Fortuna Sittard takımına karşı biraz daha baskılı oynayıp en azından iki üç gol daha atmaya çalışacağım. Heyecanlı bir maçta bakalım sonuçlar nasıl olacak, nasıl goller atacağım. Ee, şu anda Fortuna Sittard takımı sol kanattan atağa geçerken topu kale, oyuncudan alıyorum. Şimdi sağ kanattan tekrar atağa kalkıyorum. İlerideki oyuncuya pasımı verdim. Tek başıma şu anda ceza sahasına doğru girdim. Bakalım bize nasıl bir sonuç gösterecek. Derken dışarıya çıktı. Oyun içerisindeki oyuncuları oynatabilmek için kullanmış olduğunuz kol yönetimlerini güzel yapabilirseniz oyun gerçekten de heyecanlı geçiyor. Özellikle de karşı takıma karşı üstünlük kurduğunuz zaman, goller attığınız zaman oyun emin olun daha da heyecanlı bir şekilde geçmeye devam ediyor. Bakalım bir gol daha atabilecek miyim?
Dicen, agachados tomándose las rodillas y con las manos en la cintura.
Vuelven los Tuzos. Va el servicio, pelota por arriba, remate de cabeza, gol. ¡Gol! ¡Pachuca!
Pakuka şakuka derken şu anda üçüncü golü de atmış durumdayım. Karşı takım tamamen şu anda dağılmış durumda. Bakalım dördüncü golü atabilecek miyim?
Dicen, agachados tomándose las rodillas y con las manos en la cintura.
Vuelven los Tuzos. Va el servicio, pelota por arriba, remate de cabeza, gol. ¡Gol! ¡Pachuca!
Pakuka şakuka derken şu anda dördüncü golü atmış durumdayım. Görmüş olduğunuz gibi karşı takıma karşı üstünlüğümü tamamen kurmuş durumdayım. Ve yine atağa kalkıyorum. Oyun gerçekten de çok heyecanlı arkadaşlar. Yine atak üzerindeyim şu anda. Bakalım karşı takım baskı kuruyor. Gol atabilecek miyim diye şu anda e, oyuncularımı sağdan soldan yine ataklar yaptırmaya devam ediyorum. Karşı takım tamamen defansına yerleşti şu anda. Hiçbir şekilde gol atma e, çabası içinde değiller ancak benim takımıma da şu anda gol attırmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama ben yine baskı kurmaya devam ediyorum. Ve yine şu anda topu aldılar. Ee, Ne olacak diye bakıyorum şu anda. Karşı takım atağa kalktı. Bakalım gol atabilecekler mi derken şu anda dakika doksan oldu. Muhtemelen şu anda maçı dört sıfır aldım ve maçın son düdüğü de şu anda çalmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, maç içerisinde kendine güvenen varsa beni eklesinler. Her şekilde canlı olarak maçları yapabiliriz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın.